Ek faiz ayarlamaları dedi mesela. Ek faiz indirimleri demedi. Evet. Onun altında belki de o yatıyor olabilir. Peki bu konjonktür altına yarar mı? Geçen seneki gibi bir fotoğraf olur mu altında?
Bilinmezlik altına yarar normal şartlarda. Altında çok büyük bir rally yaptık. Bu dinlenmeden 45 derece açıyla yükselme imkanı yok. Herhangi bir metanın bu yani 45 derece açıyla sürekli olarak katlanarak fiyat hareketi yapmasını beklemiyor olmamız lazım. Şu anda üforya dönemindeyiz. Bu altın hiç düşmeyecek dönemindeyiz. Bunlar en tehlikeli dönemlerimizdir. Ben ondan dolayı yani 2600'lere doğru bir altında sarkma olmadan yeni alım önermem. İlla ben dövizli varlık tutacağım, gram altında ondan dolayı tutuyorum diyenlere söyleyeyim, Eurobond tutsunlar. Dün Mehmet Şimşek de açıkladı, yani CDS düştü, düşmeye de devam edecek diye. Eurobond fonları tuttukları takdirde hem genel olarak global olarak faizlerdeki önümüzdeki yıllardaki 10 yıllık hatta perpetual sonsuz vadeli bile tahvilleri içlerinde içeriyorlar, bankaların sermaye benzeri tahvilleri olmak üzere. Bir noktada önümüzdeki yıllarda o faizler düşecek. Bir noktada bizim CDS'imiz yüzlü seviyelere doğru ilerleyecek. Sen eğer Eurobond fonunu alıp bekliyorsan hem yıllık %10'a varan dolar bazındaki faiz kazancını elde ediyorsun, cebine koyuyorsun. Hem de ana paranda ne koyduysan o durmaya devam ediyor. Ve hatta hızlı bir şekilde faizler aşağıda gelirse bilakis o kazancın piyasaya göre değerlemesi yapıldığı için bu kağıtların artarak da ilerleyecektir. Onun için ben gram altındansa, ons altındansa Eurobond yatırımcısıyım.